Apple, Siri ile ilgili veri analizleri ve yapay zeka ile ilgili çalışan 120 kişilik birimini, San Diego'daki bulunan birimini Austin, Texas'a taşıyacağını söyledi. Dedi ki siz 121 kişi Austin, Texas'a gelin ya da istifa edin dediler. Halbuki aslında San Diego'da hala mevcut bir ofisleri var. Texas'taki evet çok büyük oldu. Bu şu anda gördüğünüz Texas'taki yer. Ama hani şimdi normalde Apple hani özellikle kimseyi işten çıkarmamasıyla da bilinen ve bu konuda da kendisini aslında ayrı bir yere koyan bir şirketti. Özellikle Covid zamanı da mesela bunu devamlı aslında söylüyordu. Kimseyi işten çıkarmayacağını, işte böyle bir politikaya gitmeyeceğini. Hele ki çok fazla şimdi özellikle yapay zeka ile de beraber pek çok işte Google gibi, Amazon gibi farklı şirketler işten çıkarımlara başladılar. Onun aksine davrandığını söylüyordu Apple. Dolayısıyla hani bu geleneksel işten çıkarmaların yanında hani o böyle asla işte böyle bir şey yapmayacağını, daha doğrusu böyle bir politikası olmadığını söylerken şimdi bir istisna yapmış oldu. Bu ekip Şubat ayı sonuna kadar Texas'a taşınmaları gerekiyor ya da işlerini kaybedecekler. Siri asistanını optimize etmeye yardımcı olan bir ekipti bu ve sesli sorguları birden fazla dilde dinliyorlardı ve doğruluğunu değerlendiren yapay zekadan sorumlu bir ekipti. 26 Nisan'da işten çıkarılma tehlikesiyle karşı karşıya kalıyorlar ve birçok çalışanın taşınmaya isteksiz olduğu da bu arada bildirilmiş. Bu birim San Diego'daki Siri ile ilgilenen yapay zeka birimi İrlanda, ayrıca onun dışında Çin'de, İrlanda'da, Hindistan'da ve İspanya'da da birimleri var. Aslında işte şirketin büyük ölçüde işten çıkarmalardan kaçınırken böyle bir yöne gitmesi de düşündürdü. Ayrıca şirket önemli ölçüde büyüdüğünü, San Diego'da mühendislik alanında iş alımlarına devam ettiklerini de belirtiyor ve San Diego'ya da derinden bağlı olduklarını da söylüyor. Zaten hani orada başlamıştı bütün hikaye diye hatırlıyorum, yani o bölgelerde. Ve San Diego çalışanları Siri'nin İbranice, İngilizce, İspanyolca, Portekizce, Arapça ve Fransızcanın çeşitli lehçelerinde kullanımına odaklanmışlardı. Eylül ayı itibariyle 161 bin çalışanı var Apple'ın ve diğer teknoloji şirketlerinin aksine pandemiden bu yana da işten çıkarımlardan kaçınıyordu. Ama Nisan ayından beri bazı kurumsal perakende işleriyle beraber hani işe alım görevlileri de işten çıkarılmıştı. Apple Haziran ayı sonuna kadar da Austin'e taşınmak isteyen çalışanların görevlerine devam edebileceklerini söyledi. Şirket ayrıca 7.000 dolarlık da yer değiştirme ödeneği de sunuyor. Bakıldığı zaman 161 bin kişinin içinde 121 kişiyi işten çıkarıyor olmaları da aslında hiç de azımsanacak bir sayı değil. Bu işten çıkarımların aslında önemi şu, Şu anda pek çok teknoloji şirketi işten çıkarımlara gidiyor ve Apple'da ne kadar az bunu yapmaya çalışsa da aslında o da bir şekilde kendini yeniden belki konumlandırırken böyle bir yola gidiyor. Aslında buradaki önemli konu bu.